Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz can dostlarım. Ne oluyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Hayırlı sabahlarınız, günaydınlarınız, hayırlı işleriniz, bol kazançlarınız olsun. İzleyicilerim, umarım inşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin, dert verip derman aratmasın, sıhhatler versin. Öncelikle sağlık, sıhhatimiz yerinde olsun arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, çam sakızı çoban armağanı. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Mutfağımdan şöyle sizlere bir sohbet edeyim dedim. Şöyle 2-3 biberine 2-3 domates çıkardım. Sucuklu bir melemen yapayım arkadaşlar. Ondan sonra sobamı yakacağım. Nohut yemeği gibi bir şeyler koyacağım sobamın üstüne de. Değerli izleyicilerim, can arkadaşlarım, dostlarım. Şöyle şuraya koyayım da çöpe gidirir, lazım olur. Arayalım mı? Ha. Şuna bir tava ayarlayayım bak arkadaşlar, şuradan ben bir. Tavalar, tavalar. O kadar çok karsamba var ki vallahi burada da. İnanır mısınız değerli izleyicilerim? Kevgirimin içine değil koyayım şunları da. Lavabonun içinde bir yıkayayım. Tavamı da değil çıkardım şuraya. Arkadaşlarım. Tahtamı da çıkarayım da. Sizler neler ne yapıyorsunuz izleyici dostlarım? Temiz canım. Tavamın içi temiz. Şurada da sucuk çıkardıydım buzluktan akşamdan. Şu sucuğu da bir melemenin içine katayım. Değerli izleyicilerim. Şunu da çıkarıydım akşam buzluktan. Onu da şuraya koyayım. Şunları da yıkayayım şöyle kevgirimin içine. Suyu da sızar arkadaşlar.
Buyurun gelin bu önde melemen yiyelim dostlarım. Ben çekirdeği niye çıkarım hoşlanmam biberlerin çekirdeği içinde. Ondan sonra da sobamı yakayım, yemeğimi koyayım üstüne. Fıkır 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 düdüklüm de pişsin. O ne ya düşen? Biberin kulpu mu? At şura gitsin yürü. Ne arıyorsun dik bucaklarda ağır konuklar gibi. İşe gidenlerinize kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Bol kazançlarınız olsun. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Rafet kardeşiniz yine ekranlara çıktı işte. Duramadım, size alıştım ya arkadaşlar. Tahtamın üstüne şöyle kıyıvereyim. Ondan sonra da doğrayayım. Sizler de kahvaltılarınızı ne yapmadıysanız yakındakiler buyurun gelin Rafet kardeşinizin evine kahvaltı yapalım vallahi. Buyurun gelin öğlen yemeği yiyelim. <clears throat> Bunlar da çekirdek yok, şu biberler de var. <clears throat> Şu büyük biberler de var. Bunlar da yok da. Şöyle doğrayayım da. Akşamdan nohut ıslattıydım. Onu da yudum yıkadım arkadaşlar. İşte koydum bakın. Ayna gibi. İyice yıkadım vallahi nohudumu neyle ıslattıydım akşamdan. Mevlütcan okula gitti sabahla. Annem de evde, diyalizi yok bugün. Sabahın ona kalktım, sütü ısıttım. Karnını doyurdum gitti. Biz de annem babam ben. Hazırlayayım da gelsinler yesinler. Hiç hoşlanmam arkadaşlar. Biberin çekirdeği melemenin içinde çıktı mı? Allah dostları. Görülen işin iyi olacak arkadaşlar. Öyle savsaklamayacaksın. İyi özen özene yapacaksın, doğrayacaksın biberini. Domatesin ne işin olursa olsun bir biber domates değil.
Herhalde beni özlediniz arkadaşlar. Özlediniz mi kıymetli bacılarım, kardeşlerim? Buradan tüm değerli izleyicilerime, seyircilerime, arkadaşlarıma sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Biberimi de doğradım. Şimdi bu ölürken biberimin içine de sucuğu doğrarım. Ondan sonra da melemen pişti mi de öğlen yemeğinin tasasını çöker. Ya yak bağlı milan gazımın altına. Milan gazın altını yaktım seyircilerim, dostlarım. Şöyle yağımı da döküyüm şişemin içinden diye. Yiyeceğiniz yumuşacıkça yiyelim. Şuna tuzumu da ayarlayayım unutmadan. Ondan sonra şu sucuğumu da şöyle soyuvereyim. Sucuğu şunun içine dideleyeyim de. Çıkardım buzluğumdan sabahının. Akşam sabah derim. Buzluktaydı, akşamdan çıkardım. Şaşırdım konuşmalarımı da iyice. Gayrı oruç geliyor, gayrı işine olmaz. Yani oruçlarımıza niyetlenirik, tutarık. Allah'ım hayırlı oruçlar, hayırlı Ramazan bayramları kavuşturmayı nasip eylesin Cenab-ı Mevlam. Dostlarım, işinen dostuna, kazalardan, belalardan hayırlısıyla oruçlarımızı tutturmayı nasip eylesin. Allah'ım inşallah. Dostlarım. Yanıyor milan gazımın altı. Söner de sonra. Yiyeceğiz, yiyelim şöyle. Tamam. Şunları da çöpümün içine dolduruvereyim. Çekirdekler hep lavabonun içine doldu.
Arkadaşlar şöyle tuzunu da atayım. Tamam. Şöyle de bir de karıştırayım şöyle arkadaşlar. Ağzında örteyim. Kendi başına ölür o. İşte bitti. Tuzunu biberini ayarladık. O da orada olsun. Şu da şurada dursun. Sucuğumuz. Domatesini de doğrayıvereyim şurada. Sevgili dostlarım. Rafet kardeşiniz de bu önde böyle olsun kahvaltı. Ne örelim? Nohut yemeğinin soğanını da doğrayayım, soyayım. Arkadaşlar melemen yapıldıktan sonra onu da sobamın üstüne değil koyun. Fıkır fıkır kendi başına pişsin. Açık kapıyı, gelen olur, giden olur. Bir habersiz misafirin gelir, yemek mi arayacaksın? Pişir koy şuraya. Açık kapı. Benim iş arkadaşlarım neye gelir? Belli mi olur arkadaşlar ha? Bunlar da amma da çok akıyor. Ayağımın içine daha gitti su. İşi temiz göreceğim arkadaşlar, gördünüz mü? Tezgahımın üstünde bir tecik çay bardağı bile koymam, çay bardağı. Yıkamadan ben yatıp nem gitmem. Değerli izleyicilerim. Melemenim de ölsün şöyle ilahiyle. Ondan sonra arkadaşlarım, sevgili dostlarım, şuradan nohudumun soğanını da soyayım şurada avarayken sizinle. Bir yandan yemek pişir, bir yandan kahvaltı hazırla, bir yandan iş güç gör. Arkadaşlar, Rafet kardeşiniz böyle işte, ne olacak? Allah'ım ananıza babanıza sağlık sıhhat versin. Annem hasta olmayaydı, kendi işini kendi görürdü. Ama ne yazık ki Felek Mustafa'ya yar olmadı. Umduğumuz yerden şey etmedik. Hastalık geldi. Arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Düdüklüme doğrayayım soğanı da. Arkadaşlar niye içinden soğan arıyorum diye soracak olursanız mor soğanları alıyorum. Mor soğanlar canı soyuluyor hem de iyi, sert. Böyle koy soğanlar azıcık yumuşar gibi olmuş şöyle. Bir yumuşar gibime geldi. Sizler de ne yemekler ne pişiriyorsunuz? Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Lokantada abilerim. Yemeklerinizi ne pişirdim? Yeter 4 tane soğan. Soydum ha. O da yeter. Bu da yerine koyayım arkadaşlarım. Buyurun gelin değerli izleyicilerim. Melemen yiyelim mi? Nohut yemeği pişiriyorum onu yiyelim mi? Sucuğunu da atayım. Sucuğuyla ikisi kavrulsun. Sucuğu fazla kurutmam melemenin içinde arkadaşlar. Şöyle 2-3 kere döndürdüm mü ondan sonra domatesini atarım. 2-3 de yumurta kırarım. İşte bitti. Bugünlük de menümüz böyle olsun. Evet değerli takipçi dostlarım, arkadaşlarım, ahbaplarım. Melemenimin içine domatesi de döktüm. Bitiyor işim. Ondan sonra sobamı yakacağım. Nohut yemeğimin etini doğrayacağım. Ondan sonra arkadaşlar soğanını doğrayacağım. Düdüklümü indireceğim. Bunları yaparken de sizlerle değerli arkadaşlarım görüşelim. Tamam mı bacılarım? Evet takipçi dostlarım, arkadaşlarım, şöyle melemenimi yaptım. Hazırladım, koydum. Kahvaltılıklarımı de çıkardım dolaptan. Çayımı da demledim. Değerli arkadaşlarım, izleyicilerim. Ondan sonra şöyle etimi de çıkardım. Nohut yemeğimin içine arkadaşlar bakın şöyle kanı süzülsün diye kevgire koydum, yani süzgece. Yemeğiniz kara olmasın diye ben öyle hoşlanmam. Eti çıkardım kanı süzülsün diye. Ta akşamdan çıkardıydım. Kıymetli izleyicilerim. Ondan sonra bu yemeğe güzel dursun, kara olmasın diye böyle kanını süzdürürüm ben. Aklınızda bulunsun. Doğrayıp da hemen atmayın. Akşamdan alın, çıkarın etinizi, doğran, kanı çıksın süzgecinizin içinden arkadaşlar. Ondan sonra yemeğinizi pişirin. Nohut yemeğiniz kara olmaz. Ben lokantada çalıştığımdan bilirim arkadaşlar. Çok lokantada çalıştım. Bilirim ben her yemeği anlarım yani. Her yemeği pişiririm. Çayımı da demledim. Öteberimi de hazırladım. Kahvaltılıklarımı da çıkardım arkadaşlar. Ondan sonra şurada yumurtalık var. Yıkayayım da. Hı. Tamam. Yumurta bulaşmışmış.
Onu da şöyle şöyle kurulayıvereyim de. Bir şey yok zaten, şuraya koyayım sonra yumurtayı kuru kalınca. Öyle işte dostlarım, ne öğrenelim bu menümüzde bu. Nohut yemeğini pişirirken, hazırlarken de sizlerle de görüşelim arkadaşlar. Öyle olsun bu, ne öğrenelim menümüz. Annem de gelir aşağıdan sohbet ederiz, annemle konuşuruz. Haydi görüşürük. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık, melemenimizi yedik anamla. Anama dedim ki ana dedim ben şu kapları yıkayana kadar dedim. Gel dedim şu yemeğe koy düdüklüye, zobanın üstüne koyalım dedim. Şuradan düdüklümü de indireyim, kaç kavana ne düşer. Ha, şu düdüklümü de indireyim şura. Şöyle arkadaşlar. Lastiğini de takayım anne de şöyle.
Öte yazılı yanına getir.
Yazılı yanına mı, yazılı yanına mı gelecek?
He, öyle iyi bir şey. Ortaya getirelim.
Tamam, termo.
Kulpunu oraya getir ya.
Aşağı gelmedi değil termo düdüklü.
Yazının kulpunu oraya getir yazının ha.
Tamam getirdim. Şunu şuraya koyayım anne.
Altında kız tüpünde bitsin.
Dur.
Evin tüpünde.
Şu soğanı da doğrayayım mı? Doğrayayım mı, doğrayayım mı?
Doğra sen. Benim kolum ağrıyor.
Sen selam bir konuş o zaman, ben doğrayayım.
Ben yoruluyorum. Hayırlı sahiller olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli bacılarım, kıymetli kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra o Rafet'ine, torunumuna, eş,
Torunun okula gitti. Hey, torununla, torunun nerede?
o yedi de ondan diyorum.
Yiyince gitti okula. Ben yemeden ben yaptırdım onun okulunu, gitti.
Kahvaltısını yaptı, okula gitti arkadaşlar. Ondan sonra eşimle beraber olduk.
Süt içirdim ben ona. Kayıtı zaten buralında.
Hepimiz yedik içtik, aşağı tavukları yemlemeye indi arkadaşlar.
Tavuk da gitmiş.
Ondan sonra tavuğumuzun bir de kaybolmuş arkadaşlar. Onda iki aradık bulamadık. Köpek mi götürdü, sansar mı götürdü?
Duvara uçuyordu kız.
Sansar mı götürdü, duvardan atladı, asfalta mı gitti, arabalar mı depeledi, tavuğun biri kaybolmuş arkadaşlar. Ben dedim ki yavrum dedim, yarın dedim diyalize gideceğiz dedim. Bu dedim evde ektiğinden yok Salih dedim. Yarın dedim çarşamba diyalize gidersek dedim. Yemeğimizi pişirer de gelince kızdırır yerik dedim. Rafet dedim. O da iyi anne dedi. Akşamdan nohut ıslattık arkadaşlar. Azıcık etimiz vardı da.
Eti ben çıkardım, süzdüm, yıkadım.
Azıcık nohut yemeği pişirelim oğlum dedim. Yanında pilav pişirelim, yarın geldik mi hazırca yiyelim dedim. Ondan sonra bu dedim Salih dinen yok bu evde dedim.
Dur.
O da anne tamam o zaman yav dedi. Ondan sonra arkadaşlar da bu on yemek yiyince yemek yapıyor. Yemeğimizi yapalım, hazırlayalım. Onu Kız dök yağı ya.
Sobanın üstüne koyayım bitsin. Ya ız dokuyorum ben daha biliyorum değil.
Etin yağı var. Yeter yeter, çok dökme, çok dökme.
Iz döktüm ız ız.
Neyse arkadaşlar da
Iz döktüm biliyorum. Iz döktüm.
böylelikle yemek yapıyor değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım.
Al elin yanmasın.
Şöyle koyayım da.
Arkadaşlar öyle işte daha.
Şu da etini buraya koydum. Şu da salçam. Ondan sonra ben şurada
Salçayı bir kaşık atayım eşkiliyor.
kaplarımı yıkayayım, sen konuş arkadaşlarla.
Değerli dostlarım siz nasılsınız, iyi misiniz işte.
Ben görünmüyorum, şöyle dur da kapları yıkadım görünsün.
Kabı kaşığı yıkıyor bu da bardakları çardakları, sabahın çocuk okula gitti. Biz de evde kaldık da. Ondan sonra da buralarda topluyor işte, buralarda uğraşıyor. Gıcık odun vardı onu kırmış sabahın erkenden kalkmış. Ben yatıyordum, ben kolumdan bir iş görmemiş, şu kolum sakat. Şu elimden de anca işte bir yavaş, o da omuzum ağrıyor bayağı 2 gündür. Bir haftadır ayağım ağrıyordu.
Babamın odun kırıyordu, ben gördüm odun kırıyordu.
Odun kırıyor muydu ha?
He sabahın.
O tavayı matıyorsa odun kırıyordu da. 15 gün oldu ayağımı mırkıttım arkadaşlar. Hapına, şeyle, melamına, ıcık ıcık yine yine kalkıyorum da. Yine yine üstüne varıyorum. Yine de daha şemiyim ağrıyor değerli dostlarım. İşte ne öğrenelim? Bakayım soğanım ölüyor mu? Bakayım bir soğanıma.
Daha ölmez.
Soğanına doğradı da oğlan. Ben doğrayamıyorum. İlavet doğradı soğanı da.
Ben hallederim, her işi hallederim. Fadime yengemin değil, komşumun.
Ondan sonra da bunda şiitsin de
Ne diyor anne Fadime yenge? Alaş.
İlavet işini becerir diyor. Sen ilavet at işi, şey diyor.
İşi mi diyor?
İşi diyor. İlavet onu halleder, hakkından gelir, ilave diyor. Sen sıcalanma, üzülme diyor. Allah razı olsun.
Ben her işin hakkından gelirim.
Gelemiyorum ben de hastayım, komşum vallahi diyor. Ben dirmeyeyim diyor. Benim etrafımda dönen yine senin etrafında.
10 senedir ben pişiririm, taşırırım.
İlavet diyor, yine etrafında dolanıyor, dönüyor diyor.
Yedik içerik arkadaşlar.
Ya ben hadi eve diyor, komşu getirip götürüyor onu mesuniyemi suramı nasıl gideyim?
Geçen gittiğim evlerine tatlı götürdüğümde, tepsi gittiğimde ondan sonra melemen etmişler, küçük tavaya da koymuşlar.
He. He. He, daha iş mi dolanıyor? İkisini yorsunlar. Yazık. Yine daha iş getiriyor götürüyor. Ben de ayağım sakat diyor adam ne yapsın? Ya arkadaşlarım da öyle işte. Kocadın mı gayrı el eteğe kalın, oğlana kıza kalın, toruna kalın.
Kapı ama kimsesi yok yazık Fatma yengenin 2-3 bacısı var yazık.
He. Onlar da haftada bir geliyor. Her gün gelemez. Onların da evi barkı var. Onlar çamaşır atmış emmin kız akşam yavrum. Makineye yıkamış sabahla indim.
Sen önce bu yana doğru gel de görün.
Görünüyor ama kıyı karıştı.
Ben görünmüyorum, o düdüklü görünür orada.
Ona gel dedi emminiz. Ne var? Çamaşır attı makineye dedi. Davetin babası yani. İndim gayrı.
Rafet'in babası aran nasıl ya, iyi mi?
Bir til çamaşır varmış Allah'ım.
Aran nasıl emmiyle, iyi mi?
Sermeyle başı demedim. Serdim bir tek bir 3 gün geçti aradan vallahi. 3 günden kadar çamaşır birikmiş. Onları hep serdim. Yastıkların üzerinden çıkarmış atmış. Yıkamış da makine. Ben de serdim usul usul.
Sobayı açtım anne. Çiğ kapatalım, sobaya koy bir.
Usul usul ben de serdim de tebelimle ne.
Sıcak suyu da getireyim mi bu minen?
O da tavukları yok, tavuğun birisi de kaybolmuş ki aradım sağı solu yok. Nereye gitmiş arkadaşlar. Bahar gelir, yumurta kuzlardı baharın.
Aman olsun bari, çoluğa çocuğa bir şey olmasın.
Ne yapalım?
Tavuk bir yumurtadan olur aman mideciyen.
Ne örelim olsun bağalım.
Hoş bir.
Ona buna kafayı takarken havadaki bozuluyor. Zaten hastayım ben, ayakta duruyorum. Daha 12 tane hap yuttum. 12 tane arkadaşlar. Rahmette bulaşık yıkıyor baksana ben yiyemiyorum. Elimden bir iş göremem şu kolumdan.
Öyle işte arkadaşlar, ne olacak?
Rafet, Rafet oğluna kalk yat kalk da dua et.
Bazen dövüşüyor, bazen küsüşüyor, bazen barışıyor.
O tuzu biberi.
Emmiyle bazen dövüşüyor, bazen barışıyor. İdare ediyor birbirimizi incik al. Çekiyor bağlım, sürünüyor, girip çıkıyor usul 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 usul. Ne öğrenelim? İşler böyle. Başka yolu yok. Girip çıkıyor bağlım incik al. Bahar geliyor. Yavaş yavaş. Bu hava iyi, güneşli.
Hava zaten her gün iyi.
Bilik kılıklı bu sene kar yağmadı. İki yağmur yağdı geçti. Bir kere belki Allah bilir de her şeyi pahalı. Alınmıyor. Gaz buğdaylar parayı der. Ondan sonra pakla patates parayı der. Kar yağmadı, yağmur yağmadı. Bağlar ne bu sene düzensiz olur Allah bilir de. Eğer bundan sonra yağmur ne yağarsa azıcık olur. Yağmazsa zor.
Kılıçlanır de.
Kar yağmadı bu sene, karın zamanında geçti. Yağar, Mart'ta yağarsa bilmiyorum. Mart ayı.
Patlarlar ne dağlar taşlar karını.
Mart'ta yağarsa bilmiyorum. Bu Şubat'ın bu onu. Arkadaşlar. Allah neye kar ellediyse.
Mevlütcan deseydim keşke olsaydı.
Cenab-ı Allah bilir.
Vallahi.
Allah kar eller. Ne olacağını, ne yapacağını, ne yağacağını biz bilemeyiz.
Mevlütcan olaydı deyince nasıl aklıma geldi lan yine.
Kim?
Mevlütcan diyeceğim, unuttum okula gittiğini de vallahi. Çocuğum.
Ne ya?
Görünüyorsun görünüyorsun değil bak. Sen görünüyorsun, ne bakıyorsun kameraya kız?
Soğana bakıyorum yanar diye. Soğan karıştırıyorum ya.
Unuttum da çocuğumu çağırdım arkadaşlar.
Olur olur.
Vallahi dur.
Kavat algın.
Çekil.
Bazı kavat alıyor insanın ya.
Et at.
Daha durucu ölsün. Eti sonra atalım.
Artıcık et tamam ölmüş. Olmaz o zaman kara suyu çıkıyor. Yo yo at eti. Vallahi ha.
İyi atma bu.
Et at şöyle.
Ben nohudun üstüne atarım.
Yo yo nohudun üstüne atmam ben.
Nohut kokulu olur.
Yo yo kavrulsun güzelce.
İyi. Salça da az attık kaşığa çok at eşki oluyor.
Salçaya sonra atarım ben.
Salça da kavrulsun.
Salça değil o etin bir suyu çıksın dur. Öyle olur mu? Lokantada biz öyle yaptık.
Değerli arkadaşlar işte ne olacak? İçtik çayımızı kahvemizi. Şimdi de buraları topluyor. Sen Gülağaç'a gidecek misin? Tansiyonunu ölçtürmeye. Salıya bugün gideyim dedin ha. Tansiyonumu ölçtüreceğim. Kafam ağrıyor dedin ha. Git de ölçtür bugün. Tansiyonunu. Akşamdan bile kafam ağrıyor diyor. Yalnız nasıl gideceksin? İkimiz gidelim. Ben de götür yanımda. İyi, dur karıştırayım mı?
Karıştır karıştır karıştır. İki kere yıkadım, bir daha yıkayayım mı?
Yıkarsan yıka. Ha, böyle kavrulsun mu?
Tabii canım.
İyi.
Bak yıkadım. Tamam bunu iki kere yıkadım.
Tamam yeter. Kevgirden süt.
Yağsını çıkaracağım ama gitti.
Ya yeter bu kadar yeter. Yeter olur o.
Nohut çok olmuş ana.
Yok bakayım bir. Çocuğunu alır çoğu. Şeye pişirdim.
Aman dur olsun olsun.
Ama yarın da yerik ya. Yarın diyalizden gelirken pilav pişirik yanına yarın.
Ya dik un yiyin ne olacağım? He.
Çarşamba ya yarın. Yarın da yerik ne öğrenecek? Yarın kızdırır yerik, bu da yerik tamam ancak zaten iki kere pişer. Karıştırdım. Yoruluyorum pek karıştırmam da kafam ağrıyor. Niye ki? Vallahi bak.
Kafam patlıyor, patlıyor beynim, beynim patlıyor.
Ben de ağrıyor, midem bulanıyor. Niye öyle oluyor bilmem. Ya kalkamıyorum da kırıldı yerimden. Salçamız çok kötü. Allah.
Aldım ben salçamı ne yazdan.
Var var yerimizde var.
Esten kenardan değil.
Herkesin
Aa, ben salçamı da aldım, biberimi de aldım, tuzumu da aldım, her şeyimi aldım.
her şeyimiz var Allah'ımıza şükür. Kurban olduğum Allah herkese versin.
Tuzunu da atayım, kavruluversin tuzuyla da tatlıca yiyelim.
Gitsin diye.
Heh. Salçanın kokusu çıkana kadar kavrulsun.
Şura kırılmış mı?
Orayı anahtarını açılmamış da açtıydım.
Ha iyi.
Çok eski, daha kaç tane var eski o.
İyi canım.
Çekil de kuğumu getireyim bakayım ben.
Getir hadi ben kaldıramam.
Kaynıyor su. Kaç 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 kaç. İyi haşlandı kız.
Hı hı, yumuşak mı yağdım aldım böyle.
Şöyle de içine atıverelim nohutumu.
Çok olunca yerik ya.
Şunu koy şu yanına.
Dolandır dolandır. Küçük kavrulsun hemen dökme.
Biliyorum kız, yine mi biliyorum yemek koymayı ha.
Küçük cızırdasın da öyle he.
İyi ki anam bunu ne diyor kız.
Olsun ha koy.
Vallahi yani gibi bak hele nasıl et var içinde.
Tabii öyle iyi olur.
Allah. Bol bol ama eti ekmeği her şeysi bol olacak katı.
Onu beşi bilmem ben.
Heh. Şöyle de.
Ha.
Evet dostlarım, arkadaşlarım, takipçilerim.
Değerli arkadaşlarım ya.
Suyunu da koydum sobamın üstüne korum, üzerimi de giyini veririm. Bir elini haydi.
Git tansiyonunu ölçtür be.
Aşı koy.
El elde baş başladı. Kurban olduğum Allah, İrafet'in kanalına varın. Evimize, hanemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlarım, mesajlarını yazın, beğenilerinizi yapın. Rafet'in kanalına like'larınızı atın.
Çekil. Kapatma sobanın üstüne koyayım.
Bizleri unutmayın, bizler sizleri unutmuyor arkadaşlar.
Şey diyelim, sobanın kapağını koyayım da içeri şey diyeyim.
Oraya koyuver.
Çıkarayım suyunu nohut anne.
Şeker. Şey gibi otur ağır, yoğurt gibi. Bol ol, kendi kendine pişer o. Orada durur kendi.
Nohudum çok iyi, hemen pişer kız 20 dakikada.
Olsun yine de iyice örgünce bitsin.
Bak gel bak. Al bak karıştır be.
Az daha dök.
Az yeter kız iyi.
Bu abo çok az dök. Pakla gibi olmuyor bu.
Tamam.
Yeter, iyi iyi.
Yeter böyle pişsin. Yanan nedir?
Niye yansın kız? Yanar mı?
Doğru ya bu.
Evet takipçi dostlarım, arkadaşlarım.
Yanar tabii.
Ben onu sobamın üstüne koyayım, sobamın üstünde pişsin.
Tuzunu da sonra.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda, vloglarda görüşmek, buluşmak üzere.
Ağzını Onu şöyle koy da kapat.
Dur ben sonlandırayım videomu da. Değerli arkadaşlarım, kıymetli izleyicilerim, can arkadaşlarım, seyircilerim.
Değerli arkadaşlarım.
Bir videonun daha Bir videonun daha sonuna geldik.
Bacılarım, kardeşlerim. Ablalarım.
Bir dahaki videolarda, vloglarda görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Allah'ıma emanet ediyorum sizleri. Haydin değerli izleyicilerim, sobamın üstüne koyayım, gazımı da kapatayım şöyle. Arkadaşlar sobamın üstünde fıkır fıkır fıkırdasın. Hoşça kalın, dostça kalın. Rafet kardeşinizin kanalında kalın.
Rafet'in kanalına hoş geldiniz.
Ben Aşko'ya gidiyorum. Hastaydım ıcık, innemi vurunayım geleyim arkadaşlar. Siz değerli izleyicilerime evimden, mutfağımdan Kucak dolusu sevgiler, selamlar iletiyorum.
Hoş geldiniz.
Haydin Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videolarda, vloglarda Devam etmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Herkese selamlar olsun.
Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Abone olun, beğeniler yapın.
Hayatına Hoş geldiniz.